Evet, İzmir Körfezi'nde tarihi asansör bölgesinde şu an bir paramotor uçuyor. Şu anda asansörün üstünde sayılır. Ben nereyi gösteriyorum? Kadrajı kaydırmışız. Evet, artık binanın arkasına geçti. Ee, tekrar kadraja girerse tekrar oraya döneceğim. Biz martılarımıza bakalım. Martılar yerinde mi? Evet. Martımız Martımız kuluçkada yatıyor. Evet, martımız kuluçkada yatıyor. Evet, İzmir Körfezi şu anda bu şekilde. Güneşli, soğuk bir hava var. Ancak bulut yok. Uzaklarda pus var. Karaburun çok net görünmüyor. Şu an görüntünün sol yarısındaki ufukta görülen yer Karaburun Yarımadası. Sahil yolundaki trafiğe bakalım. Bu arada başka bir paramotor daha gelmiş. Sahil yolunda da trafiğimiz bu şekilde. Şurada bir paramotor var. Bugün otuz Mart. otuz Mart iki bin yirmi üç. Bu paramotor uçuşlarının sebebini ben bilmiyorum. Hani İzmir'in kurtuluşunda falan uçuyordu ama bugün niye uçar onu bilmiyorum. Eğer İzmir için önemli bir günse bu da benim cahilliğim demektir.
Bu arada Bozdağ'da kar var. Onu da göstereyim size. Evet. Bozdağ karlı. Evet, bunu Martı güncesine yükleyelim bu videoyu. Nasıl olsa martılarımız da var bu videonun içinde.